Ona değil.
O başlangıç. Al bakalım.
Ben doldurdum, bilginiz olsun.
Şey gezi.
Arkadaşlar selamlar herkese. Ben yeni gideceğim ülke için burada Seyahat Sağlığı Merkezi'nde gerekli aşılarımı oldum. Ya bu aşı olmak zorunda mıyız? Aslında şöyle, yeni ülkelere gideceksiniz, farklı yerlere gideceksiniz. İklimi, bitki örtüsü, ne bileyim işte suyu olsun vesaire. Bunlardan ister istemez herhangi bir zarar görebilirsiniz. Bu yüzden işte önlem olması açısından, koruyuculuğu olması açısından size böyle bir imkan sunulmuş. Ben de işte aşımı oldum. Şöyle uluslararası bir işte sertifika falan bir şey verdiler. Bunun her yerde geçerliliği var. Aşıyı ücretsiz bir şekilde yapıyorlar. Öyle sizden herhangi bir para da almıyorlar. Gayet güzel, gayet mantıklı. Hangi ülkeye gideceksiniz artık? En geç 10 gün öncesinden gelirsiniz ve aşınızı yaptırırsınız. Burası nerede? Burası İstanbul Karaköy'de. Şöyle söyleyeyim, şu karşı taraftan Üsküdar'dan, Kadıköy'den geldiğiniz zaman, şu Karaköy iskelesine geldiğiniz zaman iskeleden çıkar çıkmaz hemen şu karşınızda kalıyor. Zaten illaki görmüşsünüzdür. Yanından önünden bile geçmişsinizdir. Şimdi ben yakın zamanda seyahate çıkacağım. O zamana kadar kameraya dokunmam zaten. Yola çıktığım zaman tekrar birlikte bir şeyler yaparız. Hadi görüşürüz.
Oğlum başlıyoruz.
Abi şşt, köpek var.
Gelirse saldırırız biz onlara.
Kapatma be. Bekle bir. Tamam gel.
Tutsana bir.
Ne oldu?
Şu önümü kapatacağım.
Evet. Evden çıktık. Evden çıktık ama burada köpekler var. Orospu çocukları çok fena peşliyor. Şu sokağa gireyim. Gümbür gümbür bağıracağım. İyi lan. Çıkmadı karşımıza.
Vallahi.
Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Şimdi ben normalde yarın sabah benim normalde uçağa binip gidiyor olmam lazım. Ama uçuşum sabahın köründe olduğundan dolayı ben bir önceki gece, yani şu an geceden yola çıktım. Gideceğiz orada işte havalanında falan, sağda solda, mescitte, ne bileyim uygun bulduğumuz bir yerde yatacağız abi. Gece öyle kapatacağız. Sabah erkenden de inşallah bir aksilik olmazsa doğrudan Kazakistan'a uçacağız. Yeni rotamız Kazakistan. Gitme saatim yaklaştığı için çok garip hissetmeye başladım. Heyecan artıyor, ne bileyim korku artıyor. Lan ya yapamazsam ya edemezsem. İnsanın yanında birisi olduğu zaman cidden çok başka bir şey oluyor abi. Gece çadırda yatıyoruz ya, rahatım, kafama takmıyorum. Ne bileyim hani yanında bir insanın olması bile, psikolojikmen varlığı bile çok iyi geliyor insana. Şimdi biz birlikte havalimanına doğru gidiyoruz. Biliyorum çok fazla uzattım. Havada karanlık. Görmüyorsunuz muhtemelen benim doğru düzgün. Havalimanına gideceğiz. Gece orada kalacağız. Sabah da uçacağız. Gideceğiz. Her şeyi size göstermeye çalışacağım adım adım. Zaten benim vlogları izliyorsanız eğer, bütün bölümler birbirinin devamı. Nasıl bir rota izliyorum, ne yapıyorum. İşte benim tarzım nasıl falan filan bilenler bilir zaten. Devam ediyoruz abi yani. Bir şekilde yolumuzu buluyoruz.
Abi biz şimdi otobüse bindik. Şöyle bir 35 dakika kadar falan bekledik. Saat gece yarısı oldu zaten. Şu an otobüsteyiz. Bu da benim brom. Gider gitmez uyumamız lazım. Çünkü çok erken kalkacağız. Check-in işlemleri de bagajı verdi. Şöyle böyle çantayı zaten şey vermem lazım. Bakalım. Çok yorgunum, üşüyorum. Hava biraz serin gibi. Uykum da var. Başım da biraz ağrıyor bugün. Çok kafaya çok taktım ben bugün. İşte nasıl yapacağım, ne edeceğim diye. O yüzden güzel bir uyku çekmem lazım ama bugün yarın zor. Bu işten bugün yarın zor. Neyse gidince artık telafi edeceğiz. Görüşürüz. Abi biz şimdi geldik Sabiha Gökçen'e. Muhsin, oğlum nereye gidiyorsun?
Yanlış yerden mi?
Oğlum biz artık dış hatlardan mı ineceğiz?
<laughs>
<laughs> Gidelim bir girebilecek miyiz? Ne yapacağız? Nereden baksam bir kilo yemeğimiz var bu arada. İçinde sıvı yok diye hatırlıyorum. Genelde sıvı şeyleri almıyorlar ya. Bir yere geçeriz. Yemeğimizi falan yeriz. Yükümüzü hafifletiriz, ondan sonra devam ederiz. Bakalım içeri girişte ne olacak. Pardon, bir şey sorabilir miyim? İçinde bilgisayarım vardı. Bilgisayarı ayrı mı koyuyoruz?
Evet, bilgisayarlar ayrı.
Tamamdır. Bilgisayarları ayrı koymamızı istiyorlar. Niye acaba bilgisayarları ayrı koymamızı istiyorlar? Oradan şey getirsene Muhsin bana. Senin için gerek yok şey.
Öyle mi?
Oğlum başka çantan yok.
Üstündekileri koyacağım şeyleri koyacağım.
Ha, olabilir. Benimkine koyalım az. Evet onu. Kolye molye ne varsa koy.
Ama kaç maça kadar falan.
Evet arkadaşlar, karşıdan güvenlikten girdik. Şimdi burada harç pulu varmış, o da bize girecek. Ondan sonra devam edeceğiz. Millet de hep böyle kenarlara falan yatmış gece geç saat olduğu için. Biz de buluruz bir yer ya, bakalım. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, dakika bir gol bir. Biz bu dış hatlara girdik de dış hatlara girerken de güvenlikten geçiyoruz ya. Bizim çantanın içinde bu çadırın demirleri falan filan vardı işte. Onu kabul etmiyorlarmış. İkinci bir husus. Ya tamam, biz çadırı verdik onlara artık, hani sokamayız dediler. Çadırı verdik. Ama bizim çantaları da dış hatlara geçmeden önce gene teslim etmemiz gerekiyormuş yani bagaja. Eğer o şekilde verseydik sıkıntı olmayacakmış. Patlattık yani ya. Çadırımızı aldılar. Çadırı aldılar. Ama bilmiyorum, çadırda yatacaktık, şey yapacaktık. Her zaman da hostele para veremeyiz ki. Şey diyor güvenlik. Pegasus'la uçacağız biz mesela. Diyor ki söylersin diyor oradan stajyerlerden birine. İnisiyatifine kalmış. Yardımcı olursa olur diyor. Hani gelirsiniz el altından falan filan hallederiz diyor da. Yapacak bir şey yok ya. Gitti çadır. Havalar da soğuk. Modum biraz düştü. Neyse halledeceğiz artık. Abi uçuşa biraz daha var. Şöyle 3-4 saat bir yatalım, ondan sonra uçuşa doğru geçeriz. Laptop yatıyor. İyi geceler. Arkadaşlar biz uyandık. 2-3 tane Arap vardı. Eşek gibi bağıra bağıra konuşuyorlardı. Onların sesine uyandım. Ondan sonra geldik Starbucks'a. Şöyle evden getirdiğimiz krep var. Annemiz krep yapmıştı. Krep yiyoruz. Şeyimiz var, kekimiz var ama kek şimdi yemeyeceğiz. Çadırı da hala alamadık ya. Çadırı da sormamız lazım. Çadırı alabilsek çok güzel olur. Ama muhtemelen alamayacağız. Eğer alamazsak ya sokakta yatacağız ya bir şekilde yolumuzu bulacağız bakalım. Şimdi karnımızı doyuralım. Gene devam ederiz. Arkadaşlar biz şimdi yemeği yedik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Ondan sonra tekrar Starbucks'a geldik. Burası da iyice kalabalıklaştı. Şimdi ben bilgisayara videoyu falan atacağım. Biraz edit falan yaparım. Ondan sonra bir saat falan dururuz. Ondan sonra devam ederiz. Hadi görüşürüz.
Merhaba. Abi şimdi uçağa bindik. Check-in işlemlerini falan hepsini tam takır yapmışız. Bir hata yapmamışız. O anlamda iyi. Bakalım, ben aslında bir sürü belge çıkarmıştım. İşte ne bileyim, kalacağım hostelin işte adresi olsun. Ya da ne bileyim işte hani pasaport fotoğrafıydı, fotokopisiydi, şuydu buydu. Bir sürü bir şey çıkardım ben. Adli sicil kaydına kadar, ikametgah belgesine kadar. Çünkü hani oluyor ya, sorabiliyorlar bazen. İşte kimsin, nesin, nereye gideceksin, kaç gün kalacaksın, kalacağın yer neresi diye. Ben hani kağıtları gösteririm diye bir sürü kağıt çıkardım. Hepsini de unuttum. Ya şu an pasaportu gösterdim, geçtik. Ama Kazakistan'a gittiğim zaman bakalım havalimanında ne olacak? Yani bana bir şey soracaklar mı, ne yapacaklar bilmiyorum. Gidince göreceğiz. Hadi görüşürüz. Abi ben şimdi tuvalete geldim. 5 saattir uçuyoruz. Canım sıkıldı. Bir gideyim bakayım dedim ne var ne yok diye. Küçücük adam. Şuraya az önce bir basayım dedim. Basın diyor, basınç gösterin diyor. Hayvan gibi ses çıkıyor. Neyse görüşürüz. Abi selamlar. Biz sınırdan çıktık. Pasaportumuza damgayı da mührü de vurdurduk. İlk ülkemiz hayırlı olsun pasaport için. Şimdi gideceğiz. Hostele yerleşmemiz lazım ama nereden gideceğiz bilmiyoruz. Bakalım. Karnımız da aç. Bir yerlerde yemek yeriz, ondan sonra geçeriz. How much?